İkinci toplantı yılı iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayının sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihli birinci birleşimini açıyorum. Bugünkü birleşimi iki oturum şeklinde yapacağız. Öncelikle toplantıya katılamayan meclis üyelerimizin izinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Haziran ayı meclis toplantılarımıza ait karar özeti toplantı öncesinde sizlere dağıtıldı. Okunduğunu ve herhangi bir madde hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce Pençe Kilit Harekatı bölgesinde piyade üsteğmenimiz Melih Bozkurt'un naaşını arama faaliyetleri sırasında metan gazına maruz kalarak şehit düşen on iki kahraman askerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. İçinde bulunduğumuz Muharrem ayının ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve bereket getirmesini, edilen duaların ve tutulan oruçların kabul olmasını diliyorum. Bu anlamlı günlerde Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte halen gözaltında tutulan tüm belediye başkanlarımız için adaletin bir an önce tecelli etmesini temenni ediyor, hukukun üstünlüğüne olan inancımızı bir kez daha vurguluyorum. Gündeme geçmeden önce gündem dışı görüşü olan var mı? Buyurun başkanım.
Sayın Meclis Başkan Vekilim, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen Beşiktaşlı komşularımız. on bir Temmuz Srebrenica soykırımının otuzuncu yıl dönümü münasebetiyle Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. on bir Temmuz, Birleşmiş Milletler üyesi, bağımsız bir ülke olan Bosna Hersek'in komşusu Sırbistan tarafından yok edilmek üzere saldırıya uğradığı savaş sırasında Birleşmiş Milletler'in koruması altında bir bölgede İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'da işlenen en büyük insanlık suçunun, yani Srebrenica'daki Boşnak soykırımının yıl dönümüdür.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'nin dağılmasının ardından Bosna Hersek Cumhuriyeti bağımsızlık için referandum düzenledi. Katılan seçmenlerin yüzde doksan dokuzunun evet demesiyle bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide bağımsızlığını ilan etti. Bosna Hersek yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Birleşmiş Milletler'in yedi yüz elli yedi sayılı kararı ile üyeliğe kabul edildi. Ancak Bosna'daki Sırp siyasetçiler Bosna Hersek içinde özerk bir Sırp bölgesi ilan ederek buna karşı çıktılar. Radovan Karadzic liderliğinde Sırp Cumhuriyeti ilan edenler Sırbistan'daki Milosevic rejimiyle bağımsız Bosna Hersek Devleti'ne karşı acımasız bir saldırı savaşı başlattılar. altı Temmuz bin dokuz yüz doksan beş sabahı Sırp ordusu Srebrenica'ya saldırı başlattı. Önlerine çıkan Boşnak köylerini, evlerini ateşe verdiler ve binlerce sivili birkaç Hollandalı barış gücünün konuşlandığı Potocari'deki Birleşmiş Milletler üssüne kaçmaya zorladılar. on bir Temmuz'da General Mladic askerleriyle birlikte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından on altı Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde güvenli bölge ilan edilmiş olan Srebrenica'ya girdi ve toplanmış gazeteci topluluğuna bu şehri Sırp ulusuna veriyoruz. Bu bölgedeki Türklerden intikam almanın zamanı geldi dedi. Güvenli bölgeyi korumakla görevlendirilmiş Hollanda askerleri hiç itiraz etmeden bölgeyi Sırplara teslim ettiler. Aynı gece yaklaşık on beş bin Boşnak erkek ölüm yürüyüşü olarak bilinecek olan bir yolculuğa çıkarıldı ve en az sekiz yüz otuz yedi bin kişi ormanlık alanda sığındıkları fabrikalarda, depolarda öldürüldü. Bugüne kadar Srebrenica ve çevresinde doksan dört toplu mezar çıkarıldı ve altı bin dokuz yüz kurbanın kimliği tespit edilebildi. Hala kayıp olan bin yedi yüzden fazla kurban içinde arama devam etmektedir.
Lahey Adalet Divanı yirmi altı Şubat iki bin yedide Srebrenica katliamını soykırım olduğuna karar vermiştir. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda on bir Temmuz Srebrenica soykırımı anma günü olarak kabul edildi. Bu kararlar tabii ki insanlık tarihinin en karanlık bölümlerinden birini oluşturan Srebrenica soykırımının uluslararası toplum tarafından tanınması ve anlaşılması için önemli adımlar olsa da yaraların sarılması ve aynı suçların bugün Gazze'de, yarın ise dünyanın başka bir yerinde tekrarlanmaması için daha yapılması gereken çok şey var. Bu insanlık suçunu unutmayacağız, unutturmayacağız. Çocuklarımıza ve gelecek kuşaklara anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki unutulan soykırım tekrarlanır. Eğer dünyada barışın hep var olmasını istiyorsak, kin gütmeden, nefret tohumları ekmeden yaşadıkları unutmamalıyız. Evet, bu kadar. Bir daha dünyanın hiçbir yerinde böyle acıların yaşanmaması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ferhunde Şirin'e konuşması için teşekkür ediyoruz. Evet, bir konuşmamız daha vardı. Sayın Doğa Kıroğlu.
Sayın Meclis Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, ekranları başlarında bizleri izleyen kıymetli komşularımız, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bizler ülkemizi kuran, milletimizin bağrından çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünde bir yola çıktık. Bu yol hakkın, hukukun, adaletin yoludur. Bu yol millete hizmetin, umutlu günlerin, aydınlık yarınların yoludur. Bu yol memleketimizin her derdini, kendi derdi bilenlerin, güzel ülkemizi çok sevenlerin yoludur. Bu yol Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı bir asrı aşsa da bir milim sapmayanların yoludur. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte milletimiz bir tarih yazmıştır. Türk milleti değişim arzusunu sandıkta tecelli etmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi umudun adı olmuştur.
Büyük milletimiz ülkemizi sefalet ve esarete mahkum etmek isteyen anlayışa meydan okumuştur. Buna karşın sonu yaklaşan mevcut iktidar bükemediği bileği kırmaya yeltenmiştir. İstanbul'u üç kez milletin oylarıyla kazanan İ B B Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, halkımızın iradesiyle seçilen ilçe belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, işlerini hakkıyla yapan liyakatli bürokratlarımız aylardır tutukludur. Arkadaşlarımız aileleriyle tehdit ediliyor. Manevi baskılara maruz kalıyorlar. Her gün onlarca iftira veya yalan haberlerle karalanıyorlar. Ekrem Başkanımızın anasının ak sütü gibi helal diploması hukuksuzca iptal ediliyor, yetmiyor, bileğinin hakkıyla aldığı diploması sahte denilerek kendisi hakkında hapis cezası ve siyasi yasak isteniyor. Ancak milletimiz olan biteni elbette görüyor. Fotoğrafları kaldırılan, sosyal medyası yasaklanan, sesi kısılmak istenen Ekrem İmamoğlu'nun milletimizin gönlündeki yeri her geçen gün daha da büyüyor. Hatırlatıyoruz. Ne İstanbul'da ne de ülkemizin hiçbir yerinde milletimizin sesi boğulamayacaktır. Partimize oynanan kirli oyunların, kurulan kumpasların hiçbir amaca ulaşamayacaktır. Tüm kurumları ellerinde sananlar, siyasallaştırdıkları yargıyı bir sopa gibi kullananlar, her türlü zalimliği yapmaktan çekinmeyenler, kendilerini mutlak muktedir görenler bilmelidir ki kavga ettikleri biz değiliz. Kavga ettikleri, üç kuruşa mahkum ettikleri emeklilerimiz, kendini güvende hissedemeyen kadınlar, yarınlarından endişe eden gençlerimiz, geleceği çalınan çocuklarımızdır. Kavga ettikleri yediden yetmişe milletimizdir. Ve tarihten biliyoruz ki eninde sonunda millet kazanır. Bu nedenle bu mücadelenin galibi bellidir. Artık mesele sadece zamanlama meselesidir. Ülkemizi soktukları karanlıktan, vatandaşlarımızı içine hapsettikleri bunalımdan çıkaracak irade buradadır. Demokrasinin çınarı Cumhuriyet Halk Partisi tüm neferleriyle dimdik ayaktadır. Sonuna kadar adaleti savunacağız. Sonuna kadar insan haysiyetini koruyacağız. Sonuna kadar vatanımızı ve milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Ekrem Başkanımızı zindanlardan söküp alacağız. Seçilmiş belediye başkanlarımızı zindanlardan söküp alacağız. Milletimiz kazanacak, Türkiye kazanacak. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Teşekkür ediyorum.
Konuşması için teşekkür ederim Doğa Kıroğlu'na. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazılarına geçiyorum. Meclis, meclisimiz öncesinde sizlere dağıtıldı. Teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerinin okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kıymetli üyeler, gündem maddelerimizin dışında bakanlık, başkanlık makamından havaleli bir adet ek gündemimiz daha mevcuttur. Bu teklif yazısı da toplantımız öncesinde sizlere dağıtıldı. Okunduğunu düşünüyorum. Teklifin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi birinci maddesinin ikinci fıkrasına istinaden gündeme dokuzuncu madde olarak eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme eklenmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündemin birinci maddesine geçiyorum. Sayın Divan Katibi lütfen gündem maddesini okuyalım.
Beşiktaş Belediyesi Personel Hizmetleri A Ş adına Yapı Kredi Bankası nezdinde bulunan banka hesabı için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden kamuya tahsis kararı alınması.
Gündemin birinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı?
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesine geçiyorum. Lütfen okuyalım.
İstanbul Beton Elemanları ve Hazır Beton Fabrikaları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşecek olağanüstü genel kuruluna belediyemizi temsilen katılacak kişinin belirlenmesi.
Gündemin ikinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak genel kurul toplantısına katılmak üzere Başkan Yardımcılarımız İlker Özsalman ile Cevdet Çalı'nın yetkilendirilmesini öneriyoruz.
Toplantıya belediyemizi temsilen katılmak üzere meclis üyemiz ve başkan yardımcımız İlker Özsalman ile başkan yardımcımız Cevdet Çalı'nın yetkilendirilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesine geçiyorum. Lütfen okuyalım.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının L bendi ile belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğe göre belediyemiz dolu kadro cetvelinde değişiklik yapılması.
Gündemin üçüncü maddesi okundu. Görüşü olan var mı?
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesine geçelim lütfen.
Belediyemiz iki bin yirmi beş yılı ücret tarifelerinde Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ait bölüm, bölüme beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden ekleme yapılması.
Gündemin dördüncü maddesi için görüşü olan var mı?
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tarife Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesine geçelim lütfen.
Belediyemiz iki bin yirmi beş yılı ücret tarifelerinde Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün öğrenci yurtlarına ait bölümünün beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden revize, revize edilmesi.
Gündemin beşinci maddesine istinaden görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tarife Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu ile Gençlik, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu ile Gençlik, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altıncı maddesine geçelim lütfen.
bir bölü bin ölçekli Beşiktaş Geri Görünüm ve Etkilenme Bölgesi Uygulama İmar Planı Plan Notu Değişikliği.
Gündemin altıncı maddesi okundu. Görüşü olan var mı?
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına teklifin İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin yedinci maddesine geçelim lütfen.
Meri imar durumuna göre konut kullanımına ayrılmış olduğu halde mevcut teşekkülünde dükkan olarak kullanıldığı ve Toprakkale Sokak yönünde ticaret kullanımının olduğu tespit edilen altı yüz elli dört ada iki yüz elli iki parsel sayılı taşınmaza İstanbul İmar Yönetmeliği'nin on dokuzuncu maddesine istinaden yol boyu ticaret uygulamasının yapılması.
Gündemin yedinci maddesine istinaden görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına teklifin İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin sekizinci maddesine geçelim lütfen.
iki bin yirmi dört yılı bütçe gelirlerinin iki yüz on üç sayılı kanuna göre belirlenen yeniden değerleme oranıyla arttırılan miktarın yılı içinde yüzde onunu aşmayacak şekilde iki bin yirmi beş yılı içinde İller Bankası teminat mektubu karşılığında kredi kullanmak üzere başkanlık makamına borçlanma yetkisi verilmesi.
Gündemin sekizinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı?
Sayın Başkanım, gündemin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dokuzuncu maddesine geçelim lütfen.
Beşiktaş Ortaköy Mahallesi bin üç yüz seksen iki ada otuz beş parsele ilişkin bir bölü bin ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği.
Gündemin dokuzuncu maddesine buyurun.
Sayın Başkanım, teklifin İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından birinci oturumu kapatıyorum. Gündemimizin sekizinci maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'nca incelenebilmesi için ilk oturum kapanıyor. İkinci oturum